Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Farming Simulator yirmi üç oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun tamam mobil bir oyun da paralı. Ben bunu hileli indirdim Happy Mod'dan. Eğer isteyen olursa yorumlarda Happy Mod nasıl indirilir onu da nasıl bütün bilgileri Happy Mod'la ilgili her şeyi anlatırım. Nasıl iner, sınırsız para, altın vesaire falan her oyunun. Her oyunun bakın. Mesela neyi desem, hmm, bir tane oyun söyleyeyim. Mesela e-futbol indirdiniz arkadaşlar. Veya E F C Mobile. İçine böyle istediğiniz kadar her şey sonsuz para, altın, oyuncu, her şey. İsterseniz yorumlara yazın, ben yaparım. Bu benim e, oyunum. Sıfırdan başlardım ama e, böyle daha gelişmiş haldeyim. O yüzden buradan başlayayım. Açıla dursun o. Evet, yüzde yetmiş Amberstone haritasını seçtim ben. Gördüğünüz üzere tavuklarım ötüyor. Yumurta yapmış. Ama yumurtayı yemi var mı bunun? Aa. Burada yakında traktörüm var mı benim? Aha, karşıda New Holland herhalde. New Holland. Bu yumurta bakın hemen paletlerde şuna koyuyorum. Evet. Gidelim gidelim gidelim, bas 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 bas. Çok yavaş yürüyor ya. Bunun burada ne işi var? Neyse bunu bakarız. Balyalarım burada. Şuraya yavaşça dönelim bakalım. Öncelikle bunun içine buğday var mı diye bir bakacağım. Hani gözükmüyor. Ben takıldım. Hı. Ama bunda yok buğday. Bizim kalesörlerimiz nerede ya? Neyse onda yok.
Şimdi arabam yerindeyse ben sizi bir en büyük tarlama götüreyim. En büyük tarlam F S yirmi üçün en büyük tarlasını satın aldım. Arkadaşlar. Ve oraya mısır ektim. Keşke buğday ekeydim. Ekseydim. Şöyle koyalım. Geçelim. Aa, arabam buradaymış. Hayır ya, ot çıkmış. Neyse arkadaşlar bakın size göstereyim. Bu kadar büyük, arkaya kadar da gidiyor. Görüyorsunuz Allah. Neyse arkasını gördünüz zaten. Bir de size kaç kalesör çıktığını göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar benim üç tane traktörüm var. Biri Fendt, biri New Holland, biri de Kubota. Hemen arabamızı şuraya şöyle duralım. Bakın kaç römork var. Arkadaşlar bunlar benim değil bu arada. Kiraladım. Benim römorklarım farklı. Kaç tane var sayacağım. bir, iki, üç. Bunların hepsini Fendt'le götüreceğim. üç arkada dört, beş, altı. Bu arada bunların hepsi dolu. İsterseniz Fendt'in üzerine çıkarıp gösterebilirim. Hepsi dolu. Sanki yarım gibi ya. Kubota'ya takılı olan. Kubato. Lan sanki bu yarım gibi. Bakayım bir. Öyle gördüm. Oğlum ben bunu yeni almışım ya. Ondan boş. Tamam o zaman kaç kalesör var? Şimdi bir daha sayalım. Arkada iki, üç, dört, beş kalesör dolu. Tam bunu götürelim. Şuradan geçelim direkt. Araba var mı bakıyoruz, yok. Burada da yok. Bas. Takılı değil mi? Aynen.
Arkadaşlar bu serilerin devamını istiyorsanız bir tane like atmanız yeterli. Bir tane yorum yazmanız yeterli. Şimdi hemen bunun arkasında duruyorum. Şöyle genişten alalım. Pek de genişten alamadık tabii de. Orada dursun. Hemen arkadakini atlayayım. Hadi ya. Ha. Neyse bekliyor zaten beni. Evet böyle yavaş yavaş gideceğiz bununla beraber. Elim şu an sadece gazda. Direksiyona gerek yok. Bu döneceği zaman ben duracağım. O dönsün sonra ben arkasına gideceğim. Fen. Arkadan beyaz motoru gözüküyor ya. Buraya buğday ekeceğim. Bekliyorum dönsün o. Arkasından biz de yavaş yavaş. Hadi. Oha, önü kalktı lan traktörün. Ben bayağı böyle yanaşayım tekrar. Hop çarpacaktım.
Biraz daha şöyle ortalayalım. Şöyle yandan gitsek olmuyor mu? Yok. Aa, fullledim. O kadar ağırlaştı ki gitmiyor. Şu an yemin ederim ki gitmiyor. Zar zor çekiyor. Arkadaşlar düşünün, bir de bu traktör olacak şu mavi Landini. O da çekemezdi. Zaten benim Kubota orta boyluk. Orta boy traktörü. Bakın ilk başta. Ama var ya, aslında bir güç testi yapabiliriz. Landini. Dur bakayım hangisini alalım. beş S alalım mı ya? beş S. Landini'yi merak ediyorum. En küçük hangisi? O da paletli, ben paletli seviyorum. Landini aldım. Zaten paramız sınırsız. Bakın bakiye dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yok trilyon. <laughs> Yani sınırsız işte. Aha. İçine bakıyoruz. Şu aradan kaçabilir miyiz? Küçüğüz zaten. Direkt uçuyorum, araba yok. Araba. Daha benim, benim klasörler şu sağdaki yeşil olanlar. Uf, kırk bir basıyor. Bence iyi. Bir de otuzla gidiyormuş. Aha da şurada dursun, alalım çıkartalım.
Uy arkadaşlar. Zorluyor ama yok. <laughs> Baksana atmıyor çok uzaktayım diye. La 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 küçük Landini. beş S alacağım bir de. beş S'i de merak ettim. Landini'yi gördünüz zaten. Batma modu da olsaydı aslında yapabilirim. Bakayım ne kadar var. Oo dur. Birazcık geriye alayım. Bu ağırlıkta bir de beş S çeksin bakayım da göreyim. Bak şurası tam yokuş. beş S aldık zaten. Sonra tabii hepsini satacağım. Belki beş S kalabilir. beş S güzel. Traktör. Allah. Bakalım beş S'e. beş S kalır da bu ne? Oğlum Landini seni geçiyor. Hıza bak. Üf makina. Götürelim bakalım. Bence beş S rahat çeker. Öncelikle şu Landini'yi bir satalım. Landini, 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 Landini. Landini bu. Sat. beş S kalsın bir. Of. Kubata'yla Kubato ile beş S kapışsın ya. Vallahi. Lan oğlum Kubato'dan daha güçlü lan beş S. Dur bakayım başka kapıştırabileceğimiz küçüklerden var mı? Şu arkadaşlar ön teker çevirmiyor. İki teker de dönüyor. Jondera var. Jondera. Yok. Tamam zaten bakalım. Üf, siz çekmeyin ben çekerim diyor. beş S. La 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 la.
Evet, beş S'i de satıyoruz. beş S satacağız. <laughs> Direkt araçtan. Kubato. Esra geldi pazara, gelmesin de nazara. Do, di, do, di, do, di, do. Bu burada kalsın bir. İki dakikalığına. Ben bunu bir çözeyim. Üf, baksana. Daha burada da var arkadaşlar kalesör. Ama bunları tek tek götüreceğiz. Çünkü ben bağlamayı denemiştim, olmamıştı. Ama bunlar bağlanıyor, şu yeşiller. Ama onların da bağlaması zor. Şimdi şu bizim sabanı alalım. Öf. Sesi dinleyin bir. Aferin. Benim bu arada arkadaşlar en sevdiğim tek çeker traktör markası Başak. İşte değil de Başak ya. Oh! O ne lan? Tıs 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 ses geliyor. Aha, battı traktör. Bizi ne engelliyor çok merak ettim var ya. Lan saban engelliyor. Baksana direkt ağırlık takıyor. Saban o kadar ağır. İşte bak bu bile zor kaldırıyor Fendt.
Bu Fendt buradan bir başlasın. İçinde göstereyim hemen unutmadan. Buraya bir koltuk var. Burada var mı? Yok. Burada konsol var vesaire vesaire. Koltuğa bakalım. Koltukta bir şey yazmıyor ama Kubota'nın Kubota <laughs> Kubota'nın koltuğunda şey Kubato yazıyor. Gösteririm onu da. Çok iyi ya. Bakalım zorlanıyor mu? Yok ya, fazla zorlanmıyor. Hemen göstereyim. Bakın Kubota, Kubota. Neyse biz işimize devam edelim. Şuradan gel işte devam et. Allah çarpmadık. Neyi bekliyor bu? Lan Allah. Hadi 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 ya. Çok uzun bekliyorsun. Adam duracak şimdi orada. Aha durmadı. Helal. Selam dayı Tümosan. <laughs> Arkadaşlar, bu videoyu gören herkes en sevdiği traktör markasını yazabilir mi? Herkes en sevdiği traktör markasını yaz. Evet, gidiyoruz. Aslında bıraksam yokuş aşağı gider mi? Aa, gidiyor ya. Sen niye yavaşlıyorsun? Arkamda aha ağırlık da var. Neyse engel ediyor. İnsan tabii kendisi otomatik fren yapıyor. Arkadaşlar şu an bakın her şeyi bıraktım. Ve sadece izliyorum. İçeri alalım. İzliyoruz. Yokuş biraz düzleşince yavaşladı. Ve durdu.
Oo, şarjımız yüzde üçe düşmüş. Neyse uyarı verince takarım. Allah gire yüzüme. Tamam sen dön dayı. Ay, yarın Zafer Bayramı. Yarın okullar tatil. Bugün yarım gün üç derste, bir derste şey. Toplam dört ders, üç ders ders işliyoruz. Bir derste gösteri kırk dakika boyunca. Oha, mısır dibim. Ha, neye duruyorsun? Ne var al, illa böyle yapmamı mı istiyorsun? Hadi. Hadi bak, inerim traktörden, ona binerim, devam eder. Devam etmeyi düşünüyor mu? Ne oldu buna? Neyi bekliyorsun dayı? O makinayı mı bozduk? Bir nesne tarafından engellendi. Ha, benden dolayı. Hadi ya, devam et.
Aslında arkadaşlar biz bir Kubota'yı bunu bir çekek. Bunu böyle bırakalım. Bu turnusamız burada kalsın. Sen de zaten bir işe yaramıyor. Bağlandı mı? Tamam, bağlanmış gibi. Tamam, bağlandı. Eşya otomatiğe alırız. Amin. Niye gitmenin sonu ne senin? O makinayı mı bozduk ya? İndir. Devam et. Bir sorun var bunda ya.